Merhaba dostum. Bugün seninle e, yedekli ilişkilerden bahsedeceğiz birazcık. Yedekli ilişkiler nelerdir? Bana fazlasıyla sormuşsunuz. E, eşim benimle beraber ama aynı zamanda başka bir ilişkisi var. Nişanlıyım ama nişanlımın hayatında başka biri var gibi. E, bununla ilgili çok fazla D M aldım, çok fazla yorum aldım. O yüzden bu konuya değinmek istedim artık. Bazıları yedekli çalışır arkadaşlar. <laughs> Bu konuya e, değinirken e, birçok insanın attığı mesajları okudum. Fakat e, hepsine geri dönüş sağlayamadığım için e, böyle bir video ile hepsine açıklık getireyim istedim. Bazı insanlar hayatlarında sabit bir şekilde birini isterler. Yani biri olmalıdır onun hayatında, bir demirbaş olmalıdır. E, atıyorum eski sevgilisi. Yeni sevgilisiyle beraberdir fakat o eski sevgili gitmeyen sevgilidir. Onu terk etmeyen, ondan vazgeçmeyen sevgilidir. Ee, yeni sevgili onu manipüle etmeye başladığı zaman, yeni sevgili onun hayatına birazcık burnunu sokmaya başladığı zaman, bir takım sorularla onu rahatsız etmeye başladığı zaman hemen eski sevgiliye geri dönme ihtiyacı hisseder. Çünkü neden? Onun için güvenli bölge orasıdır. Şimdi bana soruyorlar sürekli, işte bu aldatmak bir bağımlılık mıdır, hastalık mıdır, sorun mudur, e, bundan nasıl vazgeçilir diye. Şimdi aldatmak, e, yani böyle bir ilişkide yedek bırakmak, birini yedeğe bırakmak, ihanet etmek, bu tarz kişiliklerde güvenli bölge arayışıdır arkadaşlar. Güvenli bölge arayışı nedir? Yani beni asla terk etmeyen, e, hayatıma çok karışmayan, e, hayatımda olan, her türlü ihtiyacımı karşılayan, benimle birlikte yaşamak için baskılamayan ama aynı zamanda da benimle birlikte olan kişiler. Şimdi maalesef bu anlamda gerçekten dünyanın en travmatik ülkesi biziz. Ee, ilişkilerimiz de fazlasıyla travmatik. Şimdi bir şeye boyun eğdikçe, yani siz bu duruma, eğer bu durum bir zulümse, ki bence kişinin kendine yapmış olduğu bu durum kendisine yaptığı en büyük zulümlerden bir tanesi. Zulme boyun eğdikçe zalim daha da zalimleşiyor. Ee, ne yapıyor? Sizin duygularınızı es geçiyor. Sizi görmezden geliyor. Ne sizden ayrılıyor, ne sizden kopuyor, ne sizinle olan iletişimi kesiyor, ne de sizinle birlikte oluyor. Çünkü o arada hayatında başka insanlar var. Hayatında bir yoğunluk var. Hayatına sürekli girip çıkan birileri var. Ee, tabii yol geçen anı gibi bu arada onun hayatı. Biri gelir iki gün kalır, biri gelir bir gün kalır, biri gelir aylarca kalmak durmak ister ve e, şöyle bir çabası olur, işte ben onu değiştireceğim. Ee, bir kişinin karakterini değiştiremezsiniz. Bir kişideki bağlanma problemini ilişkinin içerisinde, o ilişkide ne yaparsanız yapın e, iyileştiremezsiniz. Fakat maalesef bu tarz kişiliklerin en çok bizlere sorduğu ve en çok yaşadığı problem Evlenince düzelir sandım. Bunun sık sık altını çizmek istiyorum. Bir problemin evlenince düzelebilmesi imkansız arkadaşlar. Tam tersi, o problem ağdalanır, o problem kıvam kazanır, o problem küçücüktür, bezelye kadardır, ee, bir kule büyüklüğüne çıkar ve siz ne olduğunu anlayamazsınız. Şaşırırsınız ciddi anlamda. Şimdi böyle kişilikler, e, genelde yedekli çalışan insanlar şunu düşünüyorlar. E, sürekli biriyle iletişim halinde kalmalı. Sürekli biriyle bir bağı olmalı. Ve orada ne yapıyor? Kendini o kadar kaliteli acındırıyor ki sürekli bir kurban rolünde. O kurban rolünde olduğu için, ilişkilerde dikiş tutturamadığı için bir tarafta sürekli onun yanında. Ee, ona yazık, ee, aslında iyi çocuk, aslında iyi biri, iyi bir insan, iyi bir kız, iyi bir erkek ama şansı yok. Yüzü gülmedi. Biri geliyor iki gün duruyor gidiyor. Şimdi evet, biri geliyor iki gün üç gün duruyor gidiyor ama o sonuçta bir andan sonra sana geri dönüyor. Bütün kötü enerjisini sana akıtıyor. Ee, başına ne geldiyse senin üzerine o yükü bırakıyor ve tekrar yeni bir ilişkiye gidiyor. Şimdi orada sen ne yaptın? Sen yedekte kaldın. Orada sen ne yaptın? Sen aslında arada kaldın. Sen bir yerde arafta kaldın ve sen kalansın. Gidebilen değil asla. Çünkü onun için bu gidemez. Beni terk edemez. Zaten beni bırakamaz. Bunun eminliği var aynı zamanda. Çünkü karşı taraf hiçbir zaman ben seni bırakacağım, ben gideceğim. Ha, bunları sözde çok söylerler. İki ay, üç ay bir tartışma olur. Hop, e, tekrar bir barışma. Ayrıl, barış, ayrıl, barış. Ne yapıyor? Artık ilişki esnekliğini kaybediyor. İlişki gerçekliğini kaybediyor bu anlamda. Bir karar alındığı zaman karşı tarafla bu paylaşılırken ben ayrılmak istiyorum dedikten sonraki aşama duygusal, duygusal bağı kesmek. Burada neye mal olmalıdır? Şimdi orada kararı aldınız, duygusal bağı kestiniz fakat Instagram'dan da stalklamaktan vazgeçmiyorsunuz. Aslında siz orada o duygusal bağı sürdürüyorsunuz. Kesmediniz oradaki duygusal bağı. O duygusal bağ devam ediyor bir yerde. Şimdi duygusal bağı kesmek için ne yapmanız lazım? Önce karar almanız lazım. Bu kararı alırken neye dikkat etmeniz lazım? Ya ben bu ilişkide yedekteyim. Ben bu ilişkide kullanılıyorum. Ben bu ilişkide e, fedakarlık yaptığımı zannediyorum ama aslında kendimi feda ediyorum. Fedakarlık da bu değil. Yani e, gelgitli bir ilişkinin içerisinde sürekli kalan tarafsanız eğer, Burada manipüle edilen tarafsanız kendinizle konuşmanız lazım. Kendinize sormanız lazım. Her zaman söylüyorum, ilişkiler insanları hasta eder. İnsanı hastalandıran şey ilişkisidir. Zehirli bir sarmaşıktan kurtulursanız eğer, hayatınıza geri kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Kangren bir kolla gezmeyi göze alıyorsanız eğer, hayatınız boyunca o işlevselliği tekrar yakalayamayacaksınız. O kol eskisi gibi çalışmayacak demektir. Bu tarz insanların tek amacı güvenli bölge arayışıdır. Güvenli insan arayışı. Hayatımda güvendiğim bir kişi olsun, bütün kötü enerjimi, bütün kötü düşüncelerimi, hayatımla ilgili bütün olumsuzlukları ona aktarayım. Ama yanından çıktıktan sonra ben hayatıma devam edeyim. Çünkü o benim demirbaşım, o gidemeyen. Ama aynı zamanda o kalamayandır da kendi içinde. Kendi kendini yer. Her gün bir karar. Bugün bitireceğim, yarın bitireceğim, şimdi bitti, şimdi bitiyor. Bu kangren ilişkiler maalesef sadece bir döngünün içindedir. Bu bir serüven, bir film. Bitmez, pembe dizi gibi. Her gün farklı bir bölümü var. Çünkü neden? Gidiyor, geri geliyor. Bütün aktarımını, ya aslında ben gittim ama bak sebepler şunlardı dediğinde karşı taraf o kadar üzülüyor ki. Çünkü o kadar kurban rolünde ki, ha gitmiş ama bak sebepleri bunlarmış deyip oturuyor. E ama bu bitmiyor. Bu serüven bitmiyor. Bu kısır bir döngü bu. E, ve sonu yok, ucu yok, bucağı yok. Bir kuyu, dibi yok. Düşüyorsunuz sadece. O yüzden burada yapılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi, bu tarz insanların yedeği olduğunuzu anladığınız zaman onlara acıyıp onları kurban rolüne sokmak yerine ya da onlara fazla ilgi gösterip bu zulmü kabullenip onun daha fazla zalimleşmesini beklemek yerine ilişkiyi bitirmektir arkadaşlar. Ha, ilişkiyi bitiremiyorum hocam, mesele bende diyorsanız o zaman ciddi anlamda bağlanma problemi için bir terapiste, bir uzman klinisyene başvurmak, kendi hayatınızı, kendi çocukluğunuzu, kendinizle ilgili olan bütün problemleri gözden geçirmeniz gerekiyor. Aslında bakın, bu bir yüzleşmedir. Ee, aynaya baktığınız zaman aynada kendinizi görürsünüz. Terapi dediğimiz şey aslında bir aynaya bakmaktır. Siz o aynaya baktığınız zaman ne kadar ayıbınız, sabah uyandığınızda o en çirkin, belki en uykulu, belki en paspal, belki en makyajsız, kendinizi en beğenmeyeceğiniz haliniz belki. Aynaya bakıyorsunuz ve aynada kendinizi görüyorsunuz. Kendinize ne söylerseniz söyleyin en rahat yüzleşebildiğiniz an o an. Çünkü neden? Bu artık kendiniz. Bunun bir aksi yok. Yani aynanın arkasını çevirdiğinizde farklı bir görüntü görmenize imkan yok. Bu sizsiniz. Terapi budur arkadaşlar. Terapi insanın kendiyle yüzleşmesidir. Çocukluğuyla yüzleşmesidir. Anasıyla babasıyla yüzleşmesidir. Bugün yaşadığın bu ilişkilerin sebebini bulmandır terapi. O yüzden tekrar söylüyorum ve altını çiziyorum. Yedekli bir ilişki yaşıyorsan Ve biliyorsan ki sen yedektesin, bu ilişkinin esas kızı, esas oğlanısın fakat yedeklisin sen. Yani esası sensin, hep sana gelinecek, hep sana anlatılacak fakat hep senden çalınacak, hep senden alınacak. Ee, mutluluk hep senden gidecek, mutsuzluk hep sana bırakılacak. O kapı kapandığı anda tek başına kalacak olan yine sensin. Ne içindesin ne dışındasın. O yüzden lütfen eğer böyle bir ilişki içindeysen kendine bunu yapma dostum. Nerede bitirmen gerektiğini biliyorsun. Nasıl hareket etmen gerektiğini biliyorsun. Mesele sadece ciddi anlamda karar alman. Karar alıp ilişkiyi sonlandırman. Kangren olmuş bir kolu kesmen, çürümüş bir dişi çekmen. En önemli şeylerden bir tanesi o yaşadıklarının acılarını unutmak için belki birkaç zaman karın ağrısı yaşayacaksın, belki birkaç zaman sancıların olacak, ne yapacağını bilemeyeceksin, belki elini kolunu nereye koyacağını, işime adapte olamıyorum, konsantrasyonum bitti diyeceksin ama hepsi en fazla toplasan iki ay, üç ay. Sonrasında yepyeni bir hayat seni bekliyor. O yüzden kendin için güzellikler dilemeni istiyorum. İlişkilerde dikkatli olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.